Muazzam.
Kalp kopmuş ya.
Allah kahretmesin.
Burada bir saattir Türk'üm diyor, Türk'üm diyor diye bağırıyor.
Yayınımız trollendi. <laughs> Dur. Dini bölge. Abi şunu değiştirsin çocuk ya. Çok salakça bir yerde oynuyoruz.
Tamam sen at da. Eskiye basayım derken sesi kısmışım biraz.
Oylama başarısız diyor gene.
Bana oylama gelmedi.
Malgan.
Şu an aynı oyunda mıyız? Kimse ateş ettim.
Oğlum bana ateş ediyorsun manyak.
İşte ettim, aynı oyunda mıyız anlamak için.
Melike düşman arıyorsan.
<laughs> Ama kim attı onu?
Allah Allah. Aha molotof kafaya gelmedi. <laughs> Malgan oylama yap dedim.
Alsana oylama. Hep böyle çıkıyor ya, yemin ederim.
Abi ne salak adamsın sen ya. Dur. Tekrar mı kuralım, ne yapalım?
Hayır hayır yok. Bunu şunu aradan çıkarırız aynen.
Devam mı? İyi, devam ediyorum.
Evet.
Hadi bismillah.
Nereye? Hayırdır?
Tüpü aldım geliyorum. Tüpü aldım geliyorum. Tüpü aldım geliyorum. Vur abi, vur vur vur.
Oğlum salak ya bu Malgan salak, yemin ederim benzin şeylerini aşağı atıyor.
Ne oldu? Ne yapıyor?
Atlasın.
Aşağı mı atıyor?
Aa.
Allah belanı versin seni pislik.
<laughs> Aha.
Şerefsiz herif.
İç savaş.
Baktı mı? Bak bak bak. Bana bakıyor, bana bakıyor.
Evet.
Ben vurdum ben. Heh.
<laughs>
Allah belanı versin, ne varsa fırlatacağım üstüne. Aa, adam vallahi bana vurmuyor. Korkuyor bak benden. Şerefsiz köpek.
Atarsın diye korkuyordu da beni bıraktınız yalnız burada, farkındaysanız.
Kardeşim geliyorum, dur dayan. 2 dakika oradayım.
Aha sen
Kavasayı seni... Tıt!
beni tutar. Ya sen artık Hunter gibi. Oo ben öldüm. Bu Malgan bana sıkıyor.
Melike... Aha, sana mı sıkıyor?
Aa,
Melike öldü. Devam devam devam.
tam kalktım beni.
<laughs> Melike'yi bırak, devam et devam et.
Aha gel.
Aha, Malgan'ı ayağını kaydırdım.
Dur Malgan sıkıyor.
Malgan'ın ayağını kaydırdım.
<laughs>
Tank geliyor, tank!
Ben arkadan tanka sıkıyorum ama sen ben kardeşim. Aa yaktılar beni.
Kafama vurdu taşı be. Ben devam ediyorum, ben devam ediyorum. Bu Malgan da gebermiyor birader. Bu ne biçim bir adam? Bütün mermi... Aha, kafaya geldi taş. <laughs>
Ben şu an seni izliyorum.
Gel gel. Amına koyayım.
Aha, arkada boomer var. Arkada arkada arkada. Arkada boomer var.
Anam anam anam.
Ya sen onu... Ya sen mal mısın ya?
<laughs>
<laughs> Malgan'la uğraşacağım diye.
Malgan neden benzinleri atıyorsun kardeşim?
<laughs> O da o yattığı yerden vurmaya çalışıyor.
Allah belanı versin senin köpek. Bölümü değiştir.
<coughs>
Bu malgandan çekeceğimiz var.
Severim. Tanka attım diyor ya gerizekalı.
F1.
Var orada. Ha.
Kardeşim pardon o zaman.
<laughs> Sorry bro.
<laughs> Direkt dönerim. Direkt dönerim.
Ya malum yaş kaç ya?
Malgan adamdır.
Kesin 13 falandır.
Yaş kaç? Canım kardeşim.
<laughs>
Aha değişti.
Nereye açtın?
Geliyoruz abi. Akın akın. Bilmiyorum. Bir yer açtım ama olsun. Sonuçta map'i değiştik. Oğlum aynı yere mi açtım ki lan acaba?
Aynı yer olabilir. Çünkü herkes güneye gider, orada da yazıyordu.
Allah belanı versin, aynı yere mi oynamış?
Ya mal ya.
<laughs> Dur dur. Allah Allah buga girdi.
<laughs> Hiç haberim yok.
<laughs> Abi oğlum. Demek ki içimde burası kalmış yani. Burada bir oynama hevesi var.
Ne?
F1 arkadaşlar. Hı.
15'miş yaş.
15.
Bana vuruyor ya manyak.
Ne? Çıldırdı o, çıldırdı. Map değişecek ya, kudurdu.
Biraz önce de burayı açmıştım da şey gelmemişti süre.
Süre mi?
Evet.
Bekliyorum. Hadi abi hadi açıl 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 açıl. Burası sanki bizim oynadığımızdı ama. Hala girmedi. Ne yapıyorsun? Üstümüze değişik bir şeyler mi deniyorsun ya?
Kim o?
Oyun? <laughs> Heh. Aha burayı biliyorum.
Burada oynamıştık evet daha önce.
Aynen. Burası nice, güzel.
Burası da güzel aynen. Ya bu vurup duruyor, başlayacağım ha.
İyidir abi.
Kim o vuran?
Ne oldu ne oldu ha? <laughs>
<laughs> Sen kime vuruyorsun dayı?
Malgan. Vurma arkadaşıma. <laughs>
<laughs> Don't shoot. <clears throat>
Dur. Nerede abi? Benzin, benzin lazım, benzin. Benzin yok mu? Ha benzin. Salak Malgan hiç bilmiyorsun oyunu. Aha biri daha geldi.
Kim?
Kardeşim hoş geldin. Konuşabiliyor muyum oyundan? S. S. Aa.
Ah be. <laughs>
Şunu da şuraya koyalım. Yeter gibi ya. Her şeyi aldık. Tüp koyan bir de şuraya.
Ne oldu?
4 kişi oley be yazmış. <laughs>
<laughs> Abi.
Yazmış.
Velet çıktı. Bunlar kaçıyor Melike. Biz kaldık seninle. Aa, çocuk nereye çıktı?
Aha.
Bugünü bulmuş. Allah'ıma.
Aha, geçmiş olsun kardeşim.
Yak yak yak, benzini yak.
Ta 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 öldük. <laughs>
Kaç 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 buradan. Çık sen de çık. Gel beni izle, gel beni izle. Bugünü buldum.
Sen beni izle de benim tepemde kimler var haberim var mı?
Gel gel, koruyorum seni. Gel yan arkaya gel, arkaya gel.
Dur.
Heh, koş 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 koş.
Dur dur.
Reload gel. Gel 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 gel. Neredesin?
Buradan nereye geleceğim?
Gel bu tarafa, gel bu tarafa. Yana gel, arka tarafa. Bak sıkıyorum. Allah belan.
Neredesin sen?
Kardeşim sen ne yapıyorsun? Yürüsen oradan dümdüz ha. Yürü merdivenden çık.
Gidiyorum.
Aa, tank geliyor arkandan. <laughs> Şimdi seni mahvedecek.
<laughs>
Aa, bana geliyor. Vur vur vur.
Aha. Aha. Taşı yedik kafamıza.
Oo kafaya kafaya. Oo kafaya kafaya.
<laughs> Çok zevkli, beni bıraktınız burada, mutlu musunuz?
Bırak Melike'yi. Aa, gel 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 gel, kurtardım valla.
Oh, eyvallah kardeşim. Bak şimdi.
Gel gel gel. Ama benzin atacak üstüne bak, çıldırdı. Oo güzel vuruyor. Oley be, 4 kişiyiz be.
<laughs> Uhu. Abi biri bana vuruyor ama arkadan kim o?
Bakayım. Bana da vuruyorsun sen, çok çılgınsın. Kardeşim. Git. Oo salak. Burada silah varmış. Biraz silah doldurayım ben. Rekor geliyor, rekor. Oo bu silah iyiymiş. Geliyor geliyor geliyor. Charger geliyor.
Nerede?
Allah belanızı versin. Tövbe yarabbim.
Kimdi? Kim savruldu? Bir de savruldu.
Aha Hunter'a bak. Beni sıyırdı vallahi, aşağı atladı. Aha tank geliyor. Tank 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 tanka vur.
Geldim.
Tankı yaktım, tankı yaktım. Devam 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 devam.
Yaktın değil mi? Sen mi yaktın?
Ben yaktım abi, ben yaktım, devam. Aha tank geldi. Kaç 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 kaç. Malgan çıldırdı, bıçakla dalıyor. <laughs>
<laughs> Oo, ikinci tankı mahvettik.
Oo mahvettik ha. Şş. Arkaya tüp koyuyorum biraz.
<clears throat>
Expose öldürdü boomer diyor. Ne oluyor abi?
Hadi biraz daha dayanın. <laughs> Malgan Charger tarafından yere vuruluyor.
Help yazıyor salak. Oh vur oğlum vur, kafaya kafaya. <laughs> Geldim kardeşim Malgan be.
Sen
Koruyun beni.
neredesin?
Aşağıdayım, Malgan'ı kurtarıyorum.
Malgan korudur <laughs> yazıyor seni.
Koş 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 koş. Arkama bakmam, arkama bakmam valla.
Aha, tank geliyor galiba ama nerede?
Malgan gel, Malgan salak Malgan. Allah be. Malgan. Heh, helal adamım.
15 yaş ulan.
<laughs> Hadi rekor.
Abi abi geliyor. Tank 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 tank.
Oo. Bronz madalya.
Tank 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 tank. Kafayı vurdu.
Benzin var mı benzin?
Tank geliyor diyorum, sağda sağda tank. Allah sizi kahretsin. Tank kafama taş. Aha yanda yanda beni vuruyor. Beni öldürüyor. Oh geldi.
<laughs> Ben şu an seninle uğraşamam.
Aa.
Kişisel rekorum yok.
Aa öldürdük galiba. Aa vallahi öldürdük.
Aa, evet. Ama biri gidiyor orada kim? Benmişim.
Kardeşimi aldılar.
<laughs> Bu minikler de bana saldırıyor ya. Başka işleri güçleri yok.
Abi.
Gelin lan gelin.
Bronz madalya aldık şu an. Kaç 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 kaç. Asit geldi. Oh.
Bronz madalyaya az kaldı.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Ya siz beni niye... Aa beni yatırdılar, <laughs> beni al.
Yatırdı. Aa, aa çekiyor beni.
Ulan Malgan gelsene. Aa bronz madalya kazandık.
Sıvandım. Sıvandım ama bronz madalya kazandık.
Heh, beni ayağa kaldırıyor. Kaldır.
Beni de kaldırın kardeşim.
Sen neredesin?
Malgan kurtar.
<laughs> Sen neredesin?
Öldüm öldüm.
Aa gittin.
Benden eser kalmadı. Kemiklerimi alırsınız artık oradan. Acil seni izleyeyim. Tekliyle ateş eden sen misin?
Ha.
Ha bak adam yanında yatırıyor. Hiç umurunda değil valla.
<laughs> Ben kendimi kurtarmanın peşindeyim.
Sülalen rahat. Özür kardeş diyor bak. <laughs> Kardeş ben sana güvendim. Aa yanında tank var, hiç umursamıyorum valla. Oh gözler kapkara.
Oğlum biz tek tanka kafa atarız.
Gözler kapkara. Yanda yanda tank var yanda. <laughs>
Oğlum yatmışım ben zaten, tank olsam ne olur.
Aa çocuk şey aldı bak, seni kurtardı. Kurtaramadı. Tank nasıl vuruyor be, muazzam.
Kurtaramadı beni. Ama 3 tane tank devirdik, farkında mısın?
İyi iyi. Gümüş madalya aldık galiba. Almadık mı?
Ama şu an biz oyunda yokuz ama madalya geldi. <laughs> Nasıl oldu?
Sen hala yerde nasıl direniyorsun ya? Molganmış o.
Ben gittim o. Ben gittim.
Tankın <laughs> amına koyayım.
Ha?
Tankın amına koyayım yazmış.
Adamım ya.
Bu sefer gümüş madalya. Tamam ya, takım kurduk. Bizim takım bu saatten sonra.
Gidiyorum ben yukarı. Siz ne yaparsanız yapın.
Al abi, al.
Benzinleri ayarlayın.
Benzinleri alın abi, gidin öyle gidin. Benzin önemli. Buraya çıkabiliyoruz mu? Hı. Aynen. Elis de Türk olsaydı. Vay be.
Yukarıda 4 tane benzin var.
Ben atıyorum benzinleri şuraya var. Teker teker yakacağız buradan. Azeri diyor.
Azeri.
Oo. Buradan Azeri arkadaşlarımıza <laughs> buradan Azeri arkadaşlarımıza selamlar.
Hoş gelmişsin diyorsun. Selam.
<laughs> Attım abi bunu da şuraya. Yeter. Başlatıyorum.
Başlat.
Hadi bakalım. Tüp koyalım buraya. Tüp var mı yukarıda? Tüp fırlatıyorum ama gitmiyor. Başlatıyorum. Hadi bakalım. Bismillah. Kaç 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 kaç.
Ben yukarıdayım zaten.
Biz götü kurtaramadık. Yürü, yürü, yürü.
Charger geliyor.
Gördüm.
Öldürdük.
Yan yana duracağız abi. Yan yana durursak.
Evet. Herkes birbirini kurtarırsa derken ben burada ölüyormuşum, haberim yok.
Sağ tık yap arada ya. Aa, geliyor geliyor geliyor. Hayvan karı geliyor.
Biri sana ateş ediyor ama anlayamadım.
Ben de ona bakıyorum şu an ama. Hani öğrenirsem fena yapacağım. Bu ne lan? Ne attı o? Aa, patlattım vallahi. Boomer mahvediyordu bizi. Şey gördüm. Charger charger charger. Öldü. Çok güzel team. Muazzam.
Aha tank geliyor. Tank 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 tank.
Tanka ateş ediyorum şu an.
Oo tank.
Önüme de geçti. Aptal malgan. Anam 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 burayı fırlatıyor.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Vur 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 vur.
Aa, öldü la, muazzam.
Aa beni Hunter öldürdü. Ya Hunter seni.
Kardeşim olsun, tankı öldürdük. O kadar şehit verilir. Anam asit attı. Malgana bak, asitin içinde koşuyor.
Aha Boomer var arkada. Kaçtı. Gidiyorum yanına.
Dur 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 dur. Geldim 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 geldim. Neredesin?
Ben gittim. Boomer'ı bulamadım, geldim.
Heh, gördüm seni. Şunu atayım mı? Erken mi ya?
Hunter var galiba ama çözemedim. Geliyor karşıdan.
Nerede nerede? Vurduk abi.
Bir tank daha geliyor büyük ihtimalle.
Aynen. Aha, o ne? Şunu atıyorum. Çok geliyor.
At. At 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 at.
Attım attım attım. Tankı gördüm.
Aha tank.
Tankı aynı yerden geliyor.
Tank. Vur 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 vur. Allah kahretmesin. Boomer geldi işte o biraz önceki. Ben önümü göremiyorum şu anda. Kusmuk oldu her taraf.
Allah belanı. Tank geliyor, tank.
Tank geliyor da ben yokum şu anda.
Neredesin?
Nerede tank?
Tank şu an aşağıda çıkıyor.
Çıktı çıktı geldi adam. Ya Allah.
Patlatılacak bir şey var mı buralarda?
Oh vuralım kafama kafama. Oh muazzam.
Sen neredesin?
Ah.
<laughs> Aa beni düşürdü vay şerefsiz. Şşş, bırak oğlum beni.
Bu sefer erken sıvadılar bizi.
Şşş, beni bırak. Aa beni götürdü bayağı uzak.
Onun ne bu kin ya?
Hadi Malgan oğlum beni kurtarabilirsin.
Ne bu kin ya? Ne bu öfke ya?
Aa, Malgan da düşmüş. Aa Explode beni kurtarıyor sağ ol. Ne varsa kardeş ülkede var diyecektim. Tank geldi.
Han Malgan'ı götürüyorlar. Ölüyorum Oncan. Allah sizi bildiği gibi yapsın be. Vasat takım.
Benzinleri ayarlayamadık bu sefer de ondan.
Arkadaşlar benzinler.
Boomer.
Bak bak nasıl savunuyor kardeşim kendini ya. Son savunmalar. O şarjörü değiştiremedi zaten.
O beni kurtarmaya çalıştı ya. Kardeş ülke sağ olsun.
Öldü zaten velet. Sen koy yazdı. Çözüm buldu.
Aa gitmiş. Çocuk gördü. Gümüş madalya bile alamıyordu ondan ayrıldı.
Bir kez daha yapıştır bu bölümde gider. Hadi abi bu sefer daha düzgün.
Ya ben o bahçeli bölümü seviyordum ya.
Bir de bahçeli bölüme geçeriz. Dur. Şu benzinleri ayarlamamız lazım düzgünce. Gel abi. Bir de şuraya attım.
Bu Keko Elis hiç direnemiyor ya. Normal bir insan gelseydi keşke.
Kim bu? Elis.
Şey.
Var mı başka bir şey? Hı. Bir tane de burada var. Onu da yukarı getiriyorum.
Aynen. Bir tanesi mesela şu şey falan mı koysaydık acaba? Bahçenin girişine.
Dur. Getireyim madem. Hop. Tamam ya yeter gibi.
Aa başlattınız mı?
Başlattı başlattı çıldırdı.
<laughs> Manyak. Ben burada tek.
Hı. Ay iyi buraya benzinler gelmiş bak. Bir de şu ileri koyarız. Tamam abi. Tertemiz.
Smoker geliyor galiba ama
Bomba aldım. Kaç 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 kaç. Oy. Aha gördüm. Arkamızda dolaşıyor.
Sen onu hallet. Biz şu bahçeye gidelim.
Arkamızda dolaşanı şu an göremiyorum. Gördüm. Kendini gizliyor.
Malgan nerede götürülüyor çocuk?
Malgan. Aa, ne oldu buna?
Dur geldim Malgan. Heh Malgan'ı.
Abi ölüyoruz. Ne oluyor?
Allah kahretmesin.
Lanet olsun. Mahvolduk.
Bu ne ya?
Kaç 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 kaç.
Tank gelmiş. Keşke tankın geldiğini göreydim.
Vur vur tanka vur. Geri dön. Of.
Gel lan buraya.
Şunu atayım bir ya. Öleceğiz yoksa biz.
At at at. Oo beni Smoker aldı beni.
Kim kim? Nereye götürüyor?
O Sahima Zutsu kurtardı.
<laughs>
<laughs> Yeni biri gelmiş oyuna.
Hop. Hmm.
Benim şu an kendime can şey yapmam lazım. Beni bir koru.
Neredesin?
Ha Malgan beni koruyor sağ olsun.
Hmm. Gel gel gel.
Karşım be. Ne varsa gençlerde var. Yeni nesil.
<laughs> Bir dakika. <laughs>
Sen kendine can yükleyeceksen yükle, koruyalım seni.
Dur geliyorum. Ya bütün yapma ya.
Aa,
Tamam.
ne?
<laughs> Ya yapma şunu. Annem geldi. <laughs> Dur. Tamam hadi tamam. Hadi annem tamam bakalım.
Aa tank geldi, sen annen geldi, tank geldi.
<laughs> Allah kahretmesin.
Allah kahretsin.
Kardeşim kurtar beni.
Ben aşağıdan gelebilirsem kendimi kurtarırım.
Allah kahretsin. Aha tank beni bıraktı. Ne oldu, öldün mü?
Seni bıraktı mı?
Oh, can basıyorum şu an.
Ben ölmedim şu anda.
Sen neredesin? Gel yanıma gel. Koş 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 koş.
Geliyorum yanına dur.
Bir biz kaldık valla.
Aa beni smoker tuttu.
Hadi bakalım görüşürüz.
Gelemiyorum.
<laughs>
Yakalandım.
Çabalıyorum inan çabalıyorum ama olmuyor.
Ben yerden vurabildiğim kadar vurayım bari. <laughs> Ölene kadar.
Onunuz. Beni aşağı attı tank. Dur dur geldim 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 kurtaracağım seni.
Sen gelsen ne olacak, ben burada ölmüşüm.
Geldim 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 geldim.
Bir de Malgan da ölmüş, molotof yok mu yazıyor? <laughs> Var. He, var. Öldüğün yerden o
Tek eksik molotof anasını satayım. Molotof'tan yüzden gitti.
Aa tank geldi. Gel canım gel.
Ah, ah.
Öldü.
Dur dur. Şu yayını kapatalım.
Hadi.
Biz sıfırdan diğerine geçelim bir. Bir dakika arkadaşlar.